Artık gelenekselleşmiş, neredeyse bir asrın üçte birine tekabül eden bir mazisi olan bir etkinlikte bir aradayız. Tabii Kahramanmaraş güreşle özdeş hale gelmiş bir şehir. Pek çok memleket evladı gerek ulusal gerekse uluslararası arenada minderde pozisyon aldı. Çok başarılı bir performans sergilediler.
Evet pehlivan kardeşlerim dışarıya, er meydanı dışına.
Ülkemize değişik düzeylerde madalyalar kazandırdılar. Biz de milletvekilleri olarak böyle bir müstesna günde bir olalım, beraber olalım, kardeş olalım mantığı içerisinde bu geleneksel etkinlikte vatandaşlarımızı yalnız bırakmayalım, mutluluklarına ortak olalım istedik. Bu çerçevede de tabii belediye başkanımız Sayın Mehmet e, kardeşimize, Dulkadiroğlu Belediye Başkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun. Bakınız kıymetli pehlivan kardeşlerim.
Çünkü her geçen gün mekanda da bir iyileştirme çalışmaları var, gayretleri var.
Er meydanı içerisinde çantaları olanlar çantalarını da alsın dışarıya. Biraz acele edelim.
İnşallah önümüzdeki yıllarda daha güzel, daha derli toplu e, bu etkinliğimiz e, devam eder.
Hocam oradan dışarıya çıkması lazım. O alanı boşaltmamız lazım ki çıksın.
E, tabii ki şehir deprem şehri, depreme adını vermiş bir şehir. Yani pek çok sıkıntılarımız var ama hamdolsun artık o barınmayla ilgili, efendim zaten beslenme konusu hiçbir zaman sorun olmadı ama barınma gibi, giyinme gibi temel ihtiyaçlarımız, bunların artık geride kaldığını, sorun olmaktan çıktığını görüyoruz.
Hocam şu kapıyı açarsak, bakın açarsak pehlivanların giriş çıkışı rahat olur.
Fakat bir taraftan da bu tür sportif faaliyetler, bu tür etkinlikler yani insanlarımıza moral motivasyon adına ciddi katkılar sağlıyor.
Misafirlerimiz, bugün yine bizlere katılamayaraktan tebligatı ulaşan Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Sayın İrfan Karatutlu'nun bu
Ben bundan dolayı da Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.